Yediğimiz gıdaların artıkları ağzımızda mikrop üremesine, bu mikroplar da zamanla diş çürümelerine ve dişlerimizi kaybetmemize neden olur. Bunları önlemek için dişlerimizi yemeklerden sonra ve yatmadan önce mutlaka fırçalamalıyız. Diş macunu fırçaya mercimek tanesi kadar sürülmeli ve fırça ıslatılmamalıdır. Dişlerimizi fırçalarken ağzımız açık olmalı, önce üst dişler fırçalanmalı ve fırça dişlerimizin üzerinde diş etinden dişlerimize doğru hareket etmelidir. Dişlerimizin önce ön yüzeyleri fırçalanmalı, sonra çiğneme yaptığımız üst yüzeyleri, daha sonra dilimizin değdiği iç yüzeyleri fırçalanmalıdır. Alt dişlerimizin de aynı şekilde önce ön yüzeyleri, sonra üst yüzeyleri, daha sonra iç yüzeyleri fırçalanmalıdır. Fırçalama tamamlandıktan sonra ağzımızı su ile çalkalamalıyız. Diş fırçamızı üç ayda bir değiştirmeli, kılları aşınmış fırçaları kullanmamalıyız. Ailemizde herkesin kendine ait fırçası olmalıdır. Dişlerimizi günde en az iki kez fırçalamalıyız.